Amerikan Savaş Karakolu Keating, daha çok Kop Keating olarak bilinir, bir Amerika Birleşik Devletleri idi. Nuristan vilayetinde, Afganistan'da 2000'li yılların sonunda bir askeri karakoldu. Kamdesh kasabasına yakın bir konumda bulunan Kop Keating, Ekim 2009'da yaklaşık 300 Taliban'ın saldırısına uğradı. Korkunç savaş, 8 Amerikan askerinin ve 150'ye yakın Taliban'ın ölümüne yol açtı. Bu, Khamdesh Savaşı'nın hikayesidir. Dünya Savaşlarına hoş geldiniz. Başından itibaren Kop Keating, Amerikan birliklerine kendi duvarları içinde sorunlar yarattı. Yüksek dağlar tarafından göz ardı edilmişti ve bir zamanlar tedarik kamyonları tarafından kullanılan zorlu yollar sürekli bir pusuya tehdidi nedeniyle terk edilmişti. Tüm hesaplara göre 2006 yılında inşa edildiğinden beri kötü ve problemli bir üs konumu olarak kabul edildi. Kop Keating başlangıçta Amerikan birliklerinin yakındaki köylerdeki Afgan yerel halkıyla iyileştirme programları aracılığıyla yardım edip ilişki kurabileceği bir üs olarak kurulmuştu. Ancak bu fikir, askeri yetkililerin köylülerin Taliban'ın kasabalarından geçmesini engelleyemediğini fark etmesiyle hızla söndü. Kısa bir süre sonra ordu Kop Keating'in Ağustos 2009'da terk edileceğine karar verdi. Ancak ağır yük helikopterleri gibi ekipmanları güvence altına alma zorlukları ve Amerika Birleşik Devletleri ile Afganistan arasındaki politik gerilimler nedeniyle tahliye planları ertelendi. Ulusal Onur Madalyası Müzesi'nin web sitesine göre 2009 yılı Kop Keating sakinleri için özellikle zor bir yıl oldu. 2009 yılının Ocak ve Eylül ayları arasında Taliban tarafından düzenlenen her saldırı bir öncekinden daha yoğun ve şiddetli olmak üzere onlarca farklı saldırıya maruz kaldılar. Ekim saldırısının zamanına gelindiğinde karakolda yaklaşık olarak 53 Amerikan askeri ve 24 Afgan askeri kalmıştı. Taliban askerleri 3 Ekim'de saat 15.00 sularında Kandeş köylülerinden bölgeyi terk etmelerini istedi. Birkaç saat sonra saat 6'da yaklaşık 300 Taliban askeri roket atarlar, ağır makineli tüfekler ve geri tepmesiz tüfeklerle Kop Keating'e saldırdı. Taliban'ın karakol düzenleri, silahlar ve askeri prosedürler hakkında içeriden bilgiye sahip olduğunu gösteren iyi düşünülmüş bir planı vardı. Öncelikle kampın en güçlü silahı olan 120 milimetrelik havan topunu ve taretli makineli tüfeklerle donatılmış zırhlı Humvee'leri hedef aldılar. Bu araçlar karakolda konuşlandırılmıştı.
6'yı 3 geçe yakındaki bir karakol olan gözlem noktası Fritsche, internet relay chat ağı üzerinden bir mesaj yayınladı. Onların da Keating'le birlikte alıntı yaparak yoğun temas içinde olduklarını belirtti. Çok geçmeden Taliban'ın onların Kop Keating'e destek sağlamalarını önlemek için OP Fritsche'a da saldırı başlattığı anlaşıldı. Kamp içindeki askerler birkaç dakika önce silah sesleriyle uyanmıştı. Ekipmanlarını aldıktan sonra Taliban'a karşı savaşmaya başladılar. Ancak Amerika Birleşik Devletleri ordusu kısa sürede ölümleri gördü. 120 milimetrelik havan çukurundaki özel birinci sınıf Kevin Thompson bir kurşunla yüzüne vuruldu. Tanka karşı bir roket hazırlayan çavuş Josh Kirk ise şarapnel tarafından yaralandı ve bir keskin nişancının kurşunuyla öldürüldü. Taliban'ın yoğun bombardımanı altındaki Humvee'lerin çevresindeki birlikler ateşe cevap vermekte güçlük çekti. Bir Humvee'ye Humvee'ye monte edilmiş taretli bir makineli tüfekten ateş eden bir asker, kendisine doğru ateşlenen bir roketatar mermisi nedeniyle tüfeğin montajından düştü ve bu da onun ölümüne yol açtı. Yakındaki bir başka asker ise ateşli silah yarasıyla yaralandı ve hareketsiz hale getirildi. En güçlü silahları hasar gördüğüne göre Taliban'ın karakola sızması uzun sürmeyecekti. Taliban 48 dakika içinde karakolun çevre savunmalarını aşmaya başladı. Ana giriş ilk gitti. Afgan güvenlik güçlerinin devriye gezdiği bölge kısa süre sonra Taliban'ın eline geçti. Öte yandan saldırıya dair birçok rapora göre Afgan Ulusal Ordusu üyeleri Taliban'a karşı savaşmayı başaramadı. Bunun yerine sahneyi terk etti ve kampın doğu tarafını korumasız bıraktı. Üssün çevresine girdikten sonra Taliban karakolu ateşe verildi ve çoğu yerle bir edildi. Bu ihlalin ilk saatinde Afgan Ulusal Ordusu'na danışmanlık yapan birkaç Letonyalı askerle birlikte Amerikan güçleri henüz ateşe verilmemiş iki binaya çekildi. Sağlam kalan 10 askerle elindeki imkanları en iyi şekilde kullanarak karakolu geri almayı planlamaya koyuldu. Amerika Birleşik Devletleri ve Letonya'nın karşı saldırı planı iki koordineli saldırıyı kullanacaktı. Kıdemli çavuş Jonathan Hill, daha önce Afgan birliklerinin koruduğu kampın doğu tarafına küçük bir grup adamla giderken, çavuş Clinton Ramesha batı tarafına gitmek üzere yanına 5 gönüllü aldı. Bu zamana kadar çevredeki dağlarda Taliban pozisyonlarına saldırabilecek birkaç helikopter şeklinde karakola takviye gönderilmişti. Ayrıca en yakın komşu karakol olan OP Fritsche üslerinin bir kısmında, özellikle de havan çukurunu içeren bölümde kontrolü yeniden sağlayabildi. En güçlü silahlara sahip olanlar saldırganlara ateş açtı. Fritsche'deki liderlik Kop Keating'e yardım için dolaylı desteği yönetti.
Planlarının işe yarayabileceğine daha da emin olan Çavuş Rameşa ve adamları el bombalarıyla dolu mühimmat deposuna ulaştılar. Tekrar dışarı sıvışarak Şura binasına geçtiler. Burada büyük bir düşman savaşçı grubuna ateş açtılar. Takım biraz ilerledi fakat yoğun karşı ateş ilerlemeyi neredeyse imkansız hale getirdi. Daha sonra dikkatlerini kampın girişine hizmet eden köprünün yakınındaki hedeflere çevirdiler ve sonunda Şura binasını fethedip geri alarak bu alanı güvence altına aldılar. Hava saldırıları Taliban'ı uzaklaştırıyordu fakat bileşikte çıkan yangınlar gittikçe daha ölümcül oluyordu. Yaralı Amerika Birleşik Devletleri askerleri yakınındaki yanan bir ağacın çökme tehdidi altındaki henüz alev almamış bir binadaydı. Uzman Ty Carter motorlu testere ile ağacı devirerek felaketi önledi. Ağaç boş bir binanın üzerine düştü. Kamp artık çoğunlukla güvence altındaydı ve öğleden sonra saat 12:30 civarında Hızlı Tepki Kuvveti veya Hızlı Tepki Kuvveti üyeleri Op Fritsche'ye helikopterle geldi ve Kop Keating'e doğru ilerledi, Taliban güçlerini dağıttılar. Karşılaştıkları gibi ancak çoğunluğu zaten ölmüştü çünkü günün erken saatlerinde destekleyici helikopterler tarafından etkisiz hale getirilmişlerdi. Özellikle destek kuvvetlerinin uçak eksikliği ve çevreleyen arazinin yoğunluğu nedeniyle Kop Keating'e ulaşması yavaş olmuştu. O sırada bölgedeki Amerika Birleşik Devletleri birliklerinin komutanı Albay Randy George saldırının karmaşık ve zor bir bölgede olduğunu belirtti. Saldırı haberleri Batı medyasına ulaştığında birçok kişi bunun Kop Keating'in güneybatısında 20 milden daha yakın mesafedeki Vanat köyündeki bir Amerikan karakoluna yapılan saldırıya benzediğini belirtti. Bu saldırı 2008 yılının Temmuz ayında gerçekleşti ve yaklaşık 200 isyancı karakola sızdı. New York Times saldırıyı alıntı iyi, iyi koordine edilmiş, disiplinli ve sürdürülebilir alıntı sonu olarak tanımladı. Bu da onu Amerika Birleşik Devletleri'nin alışılageldik pusularından ve yol kenarı bombalarından farklı kıldı. Askerlerin Afganistan'da alışkın olduğu ve 2009 yılının Ekim ayının 3'ünde Khamdesh'te gerçekleşen olaya çok benzer olduğu. Haber raporları 2008 saldırısının Vanat yerlilerinin Amerika Birleşik Devletleri askerleriyle zor bir ilişkisi olduğu ve askerlerin bir hafta önce bir hava saldırısında bir tıbbi kliniğin personelini öldürdüğü için o zamanlar öfkeli oldukları gerçeğiyle de muhtemelen yardımcı olduğunu belirtiyor. Bu, askeri liderliğin sonuç olarak yerel halkın Taliban'a çok daha misafirperver olduğunu tahmin etmesine yol açtı. Ancak o dönemde Nuristan eyaletinin valisi Jamaluddin Badar, Ekim 2009 saldırısı sırasında hiç sivil hava saldırısı olmadığını, sonuncusunun en az 10 ay önce gerçekleştiğini belirtti.
Badar ayrıca ülkenin o bölümündeki Taliban tehdidinin bir süredir üzerlerinde bela olduğunu ve eğer Amerika Birleşik Devletleri birlikleri planladıkları gibi bölgeden çekilmiş olsaydı eyaletini savunmasız bırakmış olacağını belirtti. Öğretmenlerin, devlet memurlarının ve diğer önemli toplum üyelerinin gözdağı aldığını ve işlerini yapmak için eyaletteki merkezi bölgelere seyahat edemediklerini belirtti. Doğu Nuristan'da Taliban'ın giderek güçlendiğini biliyorduk. Endişemizi uzun süre hükümet ve yabancı güçlerle paylaştık fakat ciddiye alınmadı. Özellikle birçok kaynak 3 Ekim 2009'dan kısa bir süre önce beklenen bir saldırı hakkında söylentiler olduğunu ve bu raporların büyük ölçüde göz ardı edildiğini ve abartı olduğunu belirtmiştir. Badar, birçok savaşçının Pakistan'dan geldiğini ve Dost Muhammed adında bir Taliban komutanının saldırıyı yönetmekten sorumlu olduğunu medya kuruluşlarına söyledi. Muhammed, Nuristan'daki Taliban'ın gölge komutanı olarak tanımlanmıştır. Badar, saldırının bir parçası olarak 11 Afgan polis memurunun yanı sıra birkaç Afganistan Ulusal Ordusu askerinin de kaçırıldığını ekledi. 2010 Şubat'ta bir Amerika Birleşik Devletleri Khamdesh Savaşı hakkında bir Amerika Birleşik Devletleri askeri raporu Kop Keating'in bazı eksikliklerini kamuoyuna duyurdu. Kampın taktiksel veya stratejik bir değeri olmadığını ve kapatılması gerektiğini belirtti. Rapor ayrıca savunma önlemlerinin gevşek olduğunu ekledi. Bu durum Ekim 2009 saldırısına kadar olan 5 ay içinde 47 kez saldırıya uğramasına rağmen. Rapor, hava desteğinin gelmesinin saatler aldığını ve hızlı tepki Kuvveti ekibinin saldırının başlamasından 13 saat sonra, yani saat 7'ye kadar olay yerine ulaşmadığını eleştirdi. Bu süre zarfında üssün çoğu yok edilmiş ve birçok asker yaralanmış veya öldürülmüştü. Eylemde öldürülenlerin akrabalarına alıntı, komuta zincirinin bazı üyeleri için önerilen idari eylem, komuta denetimini iyileştirmek için alıntı sonu denildiği bildirildi. Ancak gizlilik nedenleriyle daha fazla bilgi verilmedi. Alınan eylemler belirsizdi ve ayrıca kimin subay olduğu da bilinmiyordu. Sonradan 4 Amerika Birleşik Devletleri olduğu anlaşılacaktı. Kop Keating'i denetleyen Kaptan Melvin Porter, Kaptan Stony Portis, Yüzbaşı Robert Brown ve Albay Randy George dahil olmak üzere 4 Amerika Birleşik Devletleri Ordusu subayının komuta hataları nedeniyle kınandığı veya uyarıldığı ortaya çıktı.
Rapor hakkında ayrı bir açıklamada Amerika Birleşik Devletleri askeri ekledi, soruşturma Kop Keating'i destekleyen kritik istihbarat, gözetleme ve keşif varlıklarının diğer bölgelerdeki yoğun savaş operasyonlarına yardımcı olmak için yönlendirildiği sonucuna vardı. İstihbarat değerlendirmelerinin daha önce yanlış olduğu kanıtlanan raporlarla düşman birliklerinin toplanmasına karşı duyarsızlaştığı ve üslerin yakın kapatılması nedeniyle gerekli güç koruma iyileştirmelerinin yapılmadığı belirtildi. Bu faktörler düşman savaşçıları için cazip bir hedef oluşturdu. Khamdesh Savaşı 8 Amerikan askerinin ölümüne ve 27 askerin daha yaralanmasına neden oldu. Ayrıca 8 Afgan asker yaralandı, 2 sivil koruma da yaralandı. Raporlara göre savaşın sonunda yaklaşık 150 Taliban öldü. Kop Keating'deki askerler ve hızlı tepki kuvveti üyeleri tahliye olmadan önce 3 gün boyunca karakolda kaldılar. Ertesi gün yani 7 Ekim'de bir B-1 bombacısı bir kampı tamamen yok ederek içini boşaltacaktı. 5 ve 6 Ekim'de Amerika Birleşik Devletleri güçleri ve Afganistan Ulusal Ordusu askerlerinden oluşan koalisyon birlikleri Kop Keating ve OP Fritsche'ye saldırıdan sorumlu olan Taliban güçlerini bulmaya ve göndermeye çalıştı. Bu süreçte daha fazla Afgan askeri ve Taliban üyesi öldü. Khamdesh Savaşı 2008 yılı Temmuz ayındaki Venat saldırısından bu yana en kötü tek kara saldırısı olarak tanımlandı.